İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün yine sokağa çıkma yasağı var ve ben birkaç haftadır sürdürdüğüm bu İstanbul'un güzel mekanlarından birinden sizlere seslenme geleneğimi diyeyim sürdürüyorum. Bugün neredeyim? Bugün Küçük Çamlıca'da, Küçük Çamlıca Korusu'ndayım. Bugün burası tamamen halka kapalı. Küçük Çamlıca kapalı, Büyük Çamlıca Tepesi açık aslında. Oraya daha çok turist grupları geliyor ama burası içinde köşkler olduğu için zannediyorum daha korunaklı tutmuşlar ve bana izin verdiler sağ olsunlar. En tepeye kadar geldim. Fakat oradan daha manzaralı bir çekim yapmak şu açıdan mümkün olmadı. Çünkü çok rüzgar var. Şu duyduğunuz size de mutlaka gelen ses hemen yanı başımda şu tarafta. Hatta bir yayın bittiğinde yani sonunda oraları da göstermek istiyorum. Çamlıca'daki büyük televizyon kulesi. Tabii televizyon kulesi diyoruz ama bu sadece televizyon kulesi değil, aynı zamanda iletişim kulesi. Yani bütün telefon, bilgisayar, internet haberciliğinin, internet haberleşmesinin de yapılmasını sağlıyor. Sabahleyin yağmur vardı İstanbul'da fakat şu saatlerde çok güzel bir güneş var. Ben de bundan yararlanmak istedim. Arkamda kazlar dolaşıyor. Belki sesleri de geliyordur. Umarım bu kez ses sorunu, yani benim sesim konusunda bir sıkıntı yaşamayacağız diye diliyorum. Beceremedim. Evet, haklısınız. Belki de bunu tam yapamadım. Görüntüm nasıl bilmiyorum ama <laughs> evet, çünkü yüzüme de. Şimdi bakın bugün neyi konuşmak istiyorum? Aşı. Aşı konusunda, daha doğrusu korona konusunda başından bu yana çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu iktidar bu işi maalesef istenildiği gibi yönetemedi. Sonunda geldik aşıya. Aşıda da şu anda sıkıntılar var. Şimdi öyle bir hava yayıyorlar ki toplam aslında 3 milyon aşı var elimizde. İşte bir de göya geldiği söylenen BioNTech aşısı var. O da 550 bin. Onlar kime yapıldı, nasıl yapıldı onlarla da ilgili fazla bilgimiz yok. Ama Çin aşısı hepsi 3 milyon. Bunlar öncelikle tabii sağlık çalışanlarına yapılıyor doğal olarak. Sağlıktaki herkese, doktoru, hemşiresi, hasta bakıcısı, hastane personeli ne varsa. Onun dışında da en yaşlılardan başladı, geliyor. Bugün öğrendiğim bir şey var ki bunu zaten Korkusuz Gazetesi'nde de yazdım. Onu oradan da okuyabilirsiniz. Çok sevdiğim Beylerbeyli bir hanımefendi var. O aradı bugün. 91 yaşında teyzesi. Aşı için gelmişler bugün. Edirne Kapı'da oturuyor. Komşusu da 86 yaşında. Can yoldaşlığı yapıyorlar birbirlerine ve kabul etmemişler aşı olmayı. Demişler ki, yani kabul etmemelerinin sebebi inanmamak, aşı olmamak falan değil. Demişler ki ya biz bu yaşa geldik, yaşayacağımızı yaşadık. Bundan sonra korona gelse ne yapalım? Zaten evde tecrit yaşıyoruz. Bize gelmez, gelse bile gelirse gelsin. Siz bu aşıyı gençlere yapın. Çünkü onların daha yaşayacak çok zamanları var. Üstelik bu memleket için yapacakları daha pek çok hizmet var, onlara yapın. Bu böyle hoş bir Çok güzel bir davranış olarak düşünüyorum. İşte eski topraklar böyle düşünüyorlardı. Ülkeyi böyle savunuyorlardı. Avrupa'da hala bu gelenek bir şekilde devam ediyor. İşte yine İspanya'da İspanya Genelkurmay Başkanı sırası gelmediği halde aşı olmuş ve kendini şöyle savunmuş. Diyor ki yani ordunun yönetimindeki devamlılığı sağlamak için benim sağlıklı olmam gerekiyordu ama kamuoyu bunu böyle kabul etmemiş ve benim bu konuştuğum saatler itibariyle İspanya'daki Genelkurmay Başkanı bu davranışından ötürü istifa etmişti. Türkiye'de olur mu bilmiyorum. Tam tersi bizde özellikle AKP'nin kendilerine VIP'siz diyen kesim, başta saray efradı olmak üzere aşı olmaktan dolayı müthiş mutlular ve bunu saklamıyorlar da. Hangi aşı olduğunu söylemiyorlar ama bütün AKP Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, saraydaki danışmanlar, onlar bunlar, yani Tayyip Erdoğan ve etrafındaki kesim tamamen aşılanmış durumda. Şimdi gelelim Çin aşısı konusuna. Dün Tayyip Erdoğan dedi ki Çin'le anlaşma sağlandı, 10 milyon aşı daha yolda, hafta sonunda gelecek. Yani bugün itibariyle söylüyor. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama söylediği bir cümle, yani daha doğrusu kullandığı fiil çok önemli bence. Çünkü dedi ki anlaşma sağlandı. Yani anlaşma yapıldı demiyor bakın. Ha diyeceksiniz ki ya bunu mu dert ediyorsun? Hayır belki, ama anlaşma sağlandı'daki Türkçe olarak baktığımız zaman bir sorun vardı, onu hallettik ve anlaşmayı yaptık gibi oluyor. Peki Çin'de bir sorun var mı? Evet var. Hem de çok ciddi bir sorun var. Nedir? Çin'le Türkiye arasında karşılıklı olarak suçlu iadesi konusunda bir anlaşma imzalandı. İki devlet arasında imzalandı. Burada ne diyor? Her iki ülkenin de aradığı, suçlu gördüğü, terörist gördüğü, efendim ne bileyim işte vergi kaçakçısı ama neyse yani suçlu olarak gördüğü kişilerin iadesi. Bu kişilerin bir şekilde iltica taleplerinin reddedilmesi konusunda iki devlet arası anlaşma imzalandı. Ancak bu tür uluslararası anlaşmalar parlamento tarafından da onaylanıyor. Şu anda Çin parlamentosu Türkiye ile yapılan bu karşılıklı suçluların iadesi anlaşmasını onayladı ama Türkiye henüz onaylamadı. Daha doğrusu Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylamadı. Bunu 26 Aralık'ta tatile girmeden önceye ya yetiştiremediler ya yetiştirmediler, bilemiyorum. Ama yarın yani pazartesi, salı günü meclis tekrar açılacak ve öncelikli konulardan biri bu Çin'le yapılan uluslararası anlaşmanın imzalanması. Eğer deniyor bu anlaşma imzalanırsa, yani daha doğrusu meclis onaylarsa Çin aşıları gelmeye devam edecek. Eğer onay gelmezse Çin aşılarını unutun gibi bir söz var. Şimdi buradan bugüne kadar yeni parti Çin aşısının gelmemesi elbette bu konudaki kuşkuyu ya da bu dedikoduların doğruluğunu gösteriyor bize. Ayrıca Tayyip Erdoğan'ın anlaşma sağlandığı demesindeki zannediyorum söylediği belki de hemen salı günü parlamentonun bunu onaylayıp geçireceği. Nedir peki? Önemi ne? Niye Çin'le böyle bir anlaşmanın bu konuda Çin aşısı konusunda bir engel teşkil edebilir? Efendim, bu anlaşma imzalandığı zaman Türkiye'ye gelmiş olan ve bugünkü iktidar tarafından da korunup beslenen Uygur Türklerinden bazılarının iadesi söz konusu. Neden? Çünkü Çin devleti Türkiye'de yaşayan bu Uygurlulara, özellikle 8-10 tanesinin adını da veriyorlar, kendi ülkelerinde terörist faaliyetlere katıldıkları, ülke içinde bölücü faaliyetlerde bulundukları, bu nedenle suçlu olduklarını, mahkum olduklarını ve kendilerine iade edilmesini talep ediyorlar. Şimdi böyle bir durumda ne olacak? Efendim versin gitsin. Hayır, öyle değil. Çünkü Uygur Türkleri biliyorsunuz Müslümanlar ve bu iktidara geldiği günden beri Tayyip Erdoğan Uygur Türkleri konusunda hep böyle çok ateşli konuşmalar yapıyordu. Uygur Türklerin asla yalnız bırakılmayacağını söylüyordu ve hatta Çin'le ilişkilerimiz bu yüzden bozulmuştu. Ve Tayyip Erdoğan işte Uygur bölgesine falan gitmek isteyince de orada tepkiyle karşılanmıştı. Ama daha sonra anlaşıldığı kadarıyla Çin'le olan ticari ilişkilerin Uygur Türkleri korumaktan daha karlı olduğu herhalde görüldüğünden bu anlaşma imzalandığı gibi artık iktidardan Uygur Türklerini koruyan, kollayan açıklamalarda duymuyoruz. Şimdi efendim her gün açıklama mı yapacak? Hayır, yapmayacak ama bu konuda ısrarlı olarak söylenenlere rağmen Türkiye'den hiçbir, daha doğrusu AKP iktidarından hiçbir açıklama yapılmaması bu konuda Uygur Türkleri Çin'le olan ticarete kurban ediliyor söylentisinin çıkmasına neden oluyor. Şimdi tabii burada önemli olan bir de iktidarın küçük ortağı. Ama küçük ama hani onsuz da olmayan bir ortağı var biliyorsunuz, MHP. MHP biliyorsunuz hani Orta Asya Türkleri, işte Türk Cumhuriyetleri en hassas, hem İslam olması hem Türk olması, müthiş milliyetçi tavır. Bahçeli asla toz kondurmuyor. Peki salı günü eğer bu oylama yapılacak ise MHP ne yapacak? Bu konuda takoz olacak mı? Hani Tayyip Erdoğan diyor ya takoz, takoz, takoz. Acaba bu şeyde bir takoz olma ihtimali var mı? Milliyetçi Hareket var. Ya da sessiz mi kalacak? Ben tahminimi söyleyeyim. Cılız belki birkaç böyle köşe yazısında falan bir çıkış yapıldıktan sonra zannediyorum bir kesim red oyu verecek, bir kesim hiç o gün parlamentoya uğramayacak. Çünkü bu anlaşmanın imzası için nitelikli çoğunluk aranmıyor. Yani meclis toplanır, oylamaya konur, evetler daha fazla gelirse onaylanır. Hani çok şeyli değil, hani 200 300'ü bulacak, 360 bulacak gibi değil. Belli sayılara ulaştığı zaman zaten kabul edilmiş oluyor. Ne yapar MHP? Şu anda benim tahminim bu. Bu yüzden hükümetle didişir mi, daha doğrusu sarayla didişir mi Bahçeli? Zannetmiyorum çünkü kaybedeceği çok şey var. Ama eğer devlet içinde çok güçlendiklerini ve Tayyip Erdoğan'ın herhangi bir şekilde MHP'yi dışlamaya kalkarsa bunun bedelinin ağır ödetileceği gibi falan bir duyguya kapılmışlarsa belki biraz ayak sürterler ama onun dışında olmaz. Sonuç olarak Türkiye aşı konusunda son derece zayıf kaldı. Umudumuz Çin'di. İşte Çin'i de Uygur Türklerini feda ederek belki sağlayacağız. Buna Türkiye'de pek çok kişi canım bizim de sağlığımız önemli, bizim de geleceğimiz önemli diyebilir. Orası ayrı bir tartışma konusu ama ben hiç girmek istemiyorum çünkü bu kavgayı, bu savaş şeyi, söylemi başlatan bugünkü iktidar. Dünyanın neresinde olursa olsun her Müslüman bizim için değerlidir. Hangi Müslüman, hangi ülkede olursa olsun eğer bir efendim şeye uğruyorsa, neydi, baskı altında tutuluyorsa, ezilip horlanıyorsa, öldürülüyorsa biz yanında olacağız. Şimdi Uygur Türkleri bu konuda galiba yaya kalacaklar. Evet, aşı çok önemli. Alman aşısı gelecek mi bilmiyoruz. Çok zor gelmesi. Rusya ile bir anlaşma imzalandı söyleniyor ama ben bunu ilgili kişilerle, yani uzmanlarla konuştum dünden beri. Hiçbiri kimin getireceğini, nerede tesis kurulacağını, bu tesisin ne kadar hızlı bir şekilde çalışacağını bilmiyor. Sadece Sağlık Bakanlığı öyle bir açıklaması oldu. Rusya ile bir anlaşma imzalandı. Türkiye'de üretilecek diye. Ama işte o da Dünya Sağlık Örgütü'nün, daha doğrusu Amerika'daki işte bu ilaç otoritesinin henüz onayından geçmediği için kullanılabilir aşılar sınıfında da değil. Ama göreceğiz. Umuyorum, diliyorum. Tabii sonuçta aman bu hükümet ne kadar başarısız, ha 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 beceremediler anlamında söylemek istemiyorum. Çok kötü yönettiler ama sonuçta bu ülkenin sağlığı önemli. Keşke diyorum, keşke bu hatalardan dönüp Türkiye'nin geleceğini kurtaracak olan bu sağlık hamlesini başlatsalar. Şimdi ben yavaşça yerimden kalkacağım ve işte tam zamanında, evet, tam da ben size hani kalkayım ve arkamdaki kuleyi göstereyim derken rüzgarın etkisine dayanamadı ve düştü. Şimdi bir görelim. Bakın şöyle baktığımız zaman bu ağaçların arkasından kule yükseliyor. Aslında tam yanından çekecektim. Benim de saçım başım dağılmış ama olmadı. Neden? Dediğim gibi çok aşırı rüzgar var. Ses konusunda da herhalde çok sıkıntı çekerdik. Evet, şöyle biraz da manzara, yani manzara dediğim güzel yeşillik göstereyim. Çünkü kış bugün böyle bir güneşli ortam bulacağımı ben hiç düşünmemiştim. Hakikaten çok güzel bir güneş çıktı ve Bu görüntü eşliğinde sizlerle sohbet etme imkanı bulmuş oldum. Evet, bugünlük bu kadar diyorum. Umuyorum, diliyorum koronayı hep birlikte atlatacağız ve artık güzel günlere geleceğiz. Çünkü bugün burada gördüğüm manzara bile aslında içler acısı. O güzelim köşkler, her zaman kahvaltı edebildiğimiz, bir çay içip kahve içebildiğimiz, sohbet edebildiğimiz yerler metruk halde, kapalı. Yani bugün sokağa çıkma yasağı var diye değil sadece. Yarın da gelseniz aynı metruk havayı göreceğiz. Sadece belki parkta gezinen insanlar olacaklar diyorum. Evet, hepinize iyilikler diliyorum. Bugünlük bu kadar. İlk fırsatta tekrar yeni bir sohbette buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.